Hepinize merhaba arkadaşlar, ben pbyKaptan. Bugün sizlerle Elması Elo'da Mite Ekko oynuyorum. Goddammit, evet, bugün sizlerle Ekko oynuyoruz. Road to Challenger serimize hepimiz hoş geldiniz. Baba Challenger'a kasacak nasipse. Mikrofon sesim iyi olduğunu umuyorum. Şu an ayarlarım pek şey edemedim. Aa, Diana gelmiş, saçımı dur ayarlayayım da. Saçım önemli Diana, bir dakika beklemen lazım goddammit. Hemen serice videomu buradayım, kamera tamam. Evet, hemen serice videoyu çekmem gerekiyor. Lanet federaller tarafından uyarıldım. Bizimkinler kaçak et kesiyorlar burada. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Karşımıza Diana mevcut. Bakalım. Karşımıza Poppy ve Zac. İki tane öküz gibi tank. Ve Diana'ları var. Güzel. Diana içeri girdi mi sıkıntı çekebilecek bir camp olduğundan ötürük. Bu iyi. Bu iyi bir haber. Şimdi biraz ufaktan farmımıza başlayalım. Kardeşim. Şöyle bir vurayım mı sana? Sen bana mı daha çok vurdun, ben sana mı? Ne var sende? Ignite var. Güzel. Yakıcı bir çocuksun. Bunu sevdim. İşte buna kaza derim. Senin şanslı yakıcı. Gel bakayım bir de. Ya bilmem. Diğer elolarda oynarsam artık full troll oynayacağım. Bu eloda da şöyle kafama göre takılmalık.
Zaman benim yanımda.
Biraz dövdük. Benim daha bir potum fazladan vardı. Benim için worth oldu. Olaf da karşı jungle'ı bayağı bir mındar etti. Bu iyi bir haber. Vallahi iyi vurduk. O da iyi vurdu bu sefer. Bak bak bak. Şşt, sakin ol Diana. Sakin ol ortak. Güzel. Güzel. Takım çalışıyor. Takım çalışması OP. Normalde bana jungle gelmişti. Takım arkadaşım dedi ki brocuğum, ormancı salar mısın acaba? Ben dedim ki tabii ki geçebilirsin. Ayıp ediyorsun.
Ben olsam kaçardım.
Aslında olan. Anasını orman. <laughs> Şöyle çaktırmadan bak şimdi. Şöyle bir gel, bir şey deneyeceğim ya.
Kimse beni tutamaz.
Ya nereden anladın ya? Hiç de belli etmemiştim aslında. Nasıl vurdum bir anda? Bebeğim dediğin anda. Buna kesebiliriz aslında ya. Bir jungle yardımıyla. Şunun şeyi var. <clears throat> Vurdum lan.
Bu hareketler Baytar.
Eğer W'nün <clears throat> stun'ını tutturursam her türlü Worth keserim ben bunu ya.
Görevime dönme zamanı.
O da benim bekliyor şu an acaba ya.
Gel de yakala.
Hadi eyvallah. <laughs> Ben de bunu bekliyordum. God damn it. Merhaba Zek. Beni mi bekliyordun? Gel seni bir ikiye ayırayım. Güzel kestim ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Güzel güzel. Bunlar iyi haberler. Sümük kardeşim hoş geldin. Şu adamın farmını biraz çalar mısın?
Down'da bir böyle.
Levelde geri kalsın. Çal çal. Hepsini çal. Çal çal. Alayını çal. O zaman go to base. Güzel abi. Bir tane kill aldık. Flash name de atmadı. Atmaya pozisyon vermedim zaten. Orada stun'ı yemeden önce atsaydı ölmezdi bu arada ama geç tepki öldürür. İğneler deler. Bunları biliyoruz değil mi arkadaşlar?
Yapabileceklerimiz.
Bunlar bilindik şeyler. Şimdi Osuran Tuğçe. Ne yapıyorsun Tuğçe? Tuğçe ölüyor. Atiklik Tuğçe. What the fuck Tuğçe? Tuğçe peki. Abi botta bizim çocuklar da bayağı üstünlük sağlamış ve Lulu'muz var. Şu an en güçlü support Lulu galiba. Ortalama. Ay löpçünk diye nasıl oturttum kız sana?
Zaman mekan dinlemez.
Geldiğim gibi bayağı dürttük. Güzel oldu abi bu. Bu takas bizim için worth. Şöyle bir tane daha vurup seni cancer edebilirim. Ama senin Ignite'ın var değil mi şu an? Ignite'ın varsa biraz daha akıllı oynayayım. Dur bakalım. Benim Ignite'ıma daha var. Seni şanslı Hüsamettin abi. Sürpriz. Hop 6 olduk. Bu iyi haber. Artık ölme potansiyelimiz biraz daha zayıf. Ultiye geç basmadığım sürece hiçbir sıkıntı çekmeyeceğime inanıyorum. Aa, kardeş ne yapayım, kafama geldi. Bir potum daha vardı, onu da basayım. O da bütün potlarını basmış. Uyuma. Güzel. Helal olsun Tuğçe. Osura osura kesti. <laughs> Anladın mı?
Davuldan tepkilerle.
Kardeş biraz vuracağım. Kusura bakma. Ay aslında ultime doğru gelseydi bir ulti basıp bir şakallıklı makallıklı bir şeyler yapabilirdim. Ignite'im olsa aslında bir dive düşünüyorum da. Ignite'im yok. God damn it. Fazla manası yok. Hatta yok. B atacak. Benim Ignite'im gelseydi B attırmadan kesebilme ihtimalim yüksekti. Aslında Olaf'lar. Gelir misin? Kardeşim dive atarız.
Bir kere yapmam.
Ya Ignite'ım yok ya. Hacı Süleyman abi. Bu base atacak ya. Neyse ittirebildiğim kadar seri ittirmem lazım.
Kaçmak için son şansın.
Vur abi. Vur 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 vur. Vur minyona. Tamam. Şimdi bir base atsak fena olmaz.
Şansım hiç yaver gitmedi.
Sola topta olaylar gelişiyor. Bana gelen giden yok değil mi? Keserler keserler. Kestiniz onu. Güzel. Güzelsiniz arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Burası SS. Kayıp arkadaşlar. Mid lane kayıp. Olaf canın hiç yok. Dikkatli ol bro. Güzel geldi çocuk. Ne kasıyor bu? Cehennem kasacak galiba aynen.
Saniyeleri
Abi roket kemer alıp üstüne bir şey almamız lazım. Çık çık. Gel gel sen yanaş. Zek burada. Çok da girmenin bir anlamı yok. Anam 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 anam. Botta kötü öldüler. Botta double verdiler. Ejder gidecek.
Gel de yakala.
O hoş olmadı ya. Ne ejderi verdik? Bulus mu? Neyse.
Hadi bu sefer acıdım.
Bana bir baskın gelebilir bu arada ya. Sıkıntılı bir şekilde.
Damarıma bas. Kurallar yıkılmaz.
Şöyle bir vurayım. Hı, güzel. Potun yok mu senin? Güzel. O daha güzel bir haber ve benim yakım geldi. Yakacağım çocuğu.
Ben bir şey demeyeceğim.
Yemiyor artık, akıllandı galiba. <laughs> Diana artık yemiyor.
Akıllı ol da
Ya onu nasıl kaçırdım ben ya?
beni hafife alırsan yenilgin ağır olur.
Bal. Baba yine tek attı. Baba yine tek. Nasıl ayarladım ultiyi ama? Ya bebeğim. Ablan star. Löpçülönk diye. Şöyle hemen basayım da. Şşş 5 seviye ya. Vur canım kuleye. Sen ne yapıyorsun lan? Hiç kovalayamayacağım. Kuleye vurmak daha mantıklı. Solo top kulesinin de canı az baya. İlk ben almalıyım. İlk kuleyi ben almalıyım. Vur.
Her saniyenin önemi.
Hayır, goddammit. Neyse minyon alayım bari. Hop damage attım gider ayak. Abi kulenin cana bak ya. Cana bak. Bırak alırım ben.
I love you baby. Senin yaptığın ada... Bak. Kardeşim ben burada delikanlı gibi base'imi atıyorum. Yaptığın şey yok. Hoş mu şimdi bu yaptığın şey senin? Senin Ignite'ın falan da yok ha. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ölürsün bak. Aa, Ignite var lan. Really? Ignite atmadın mı ya? Aa. Aa, üst kısımları iki kat fazla kirlenmiş. Üzdü. Ben Ignite yok var diye sanıyorum ya. Twitch ne alemde? 3-0. Neyse bizimkinler, bizim çocuk da vuruyor. Oğlum bu ne? Ne kasıyorsun sen? Ürkütücü bir maç.
Kaçıncı başlangıç? Sabır iyi.
Kötü öldük be. Fare 4-0. Yapma be Darius. Üzdün beni şu an. Şu an kalbimi kırdın Darius. Mutlu musun peki? Ben o kulenin canını bok kadar bırakmıştım.
Boş oturacağıma hata yaparım.
Rakip durdurulamıyor. Ben biraz roamlamam lazım artık. Roam atarsam takım arkadaşlarıma yardımcı olabilirim. Löpçülük löpçülük diye vuruyoruz. Abi direkt Lich Bane'e gideceğim buradan. Aslında bir cehennem tarzı bir şeye çok ihtiyacım var mı?
Gel de yakala.
Tamam. Kuleyi downladık.
Düzelecek değil mi?
Abi şuraya bir mor atayım. Şunu da bir kırayım. Şunu da buraya atayım. Bunu da buradan kırayım. Aa, buraya mor mu attınız? Hemen gideyim kırayım.
Sağ gösterip sol vuruyor.
Şaka yapıyorum.
Belki deneyeceğim.
Lan ne yapıyorsunuz? Selamun aleyküm. <laughs> Yalnız arkamdan nasıl bir adam geldiyse belli değil yani. Hadi be. Oğlum bırak. Tuğçe ölüyorsun Tuğçe. Ama öldü o öldü. O öldü de biz de öldük. Adam dörtledi Ali Rıza Bey. Alo rock and roll. Abi Darius üçlü kuvvet aldı ya. Pırıltımı alayım ben ya.
Oğlum ben çıktım orada. Siz girdiniz. Ben flash'la çıktım oğlum. What the fuck is this nigga?
Gelecek sağında.
Devam eden sizdiniz oğlum oraya. Ben mi dedim lan? Ya ben adamların morunu kesiyordum. Adamlar beni sıkıştırdı. Ben de flash'la çıktım. Çıkmadım mı? Çıktım.
Geleceği büyük
Geliyorum Tuğçe.
Bunda.
Hadi be o Q'yu. Orada mıdır diye düşündüm de.
Sorumluluktan nefret.
Nereye gitti la bu şey? Papi. Ampapi. Ampapi.
Dikkat et.
Gel de bir gel.
Ben olsam kaçardım.
Gel bir gel. Çok bir farmım yok.
Zaman her yaranın ilacı değilmiş.
Ya ben bir bota daha inme şeyi yapmayayım. Biraz daha fide olayım.
Gel bir şey deneyeceğim. Şimdi zamanında. Dikkat! Zaum'da biz böyle selam veririz.
Zamanında bizde ortam böyle çünkü. Zamanında biz böyle selam veriyoruz gençlere.
Geçmişlerin peşimi bırakmıyor.
Abi bu fare bize sıkıntı olacak. Ne olur ne olmaz diye ben de buralardayım. Elektarlar da koltuğun altında kalık. Ben ara.
İşler kendi kendine düzelecek değil mi? Gel de yakala. Dikkat et.
Kırdım, R tuşunu kırdım ya. Abi bir de fare çıktı oradan.
Kurallar.
Oğlum E'ye attım, adam oraya uçtu zaten. Flash mı attı o? Ulti ile çıkabilsem çıkacaktım zaten.
İşlerin peşini bırak.
Şşş, ne olur ne olmaz ben ultimi basayım. Range'im yetmiyor oraya ya. Şöyle bir kırayım da.
Tehlike beni bekliyor.
Görelim bir ne var ne yok.
Hadi bu sefer acıdım.
Hadi. Yetmedi. Güzel. Benimkinin range'i yetmedi.
Düşündüm de yapabileceklerimin sınırı yok.
Allah o Twitch'i nasıl durduracağız? O kadar fitlemeseydin durdururduk. Allah Allah ya.
Gelme.
Lan biz gittiğimizde zaten adam 5 kilo vardı. Neyse dur bakalım ben.
Gelecek sağ ol.
Peki. Hayırlı işler kardeşim. Kolay gelsin. 10-0. 11. Bununla 12.
Bunu ilk kez yaşamıyorum. Şansım hiç yaver gitmedi. Zaten yaradım.
Bizim Dari kasık da.
Zaman mekan dinlemem, dalarım.
Nasıl çevireceğim ben bu maçı ya?
Kimse beni tutamaz.
Lifteral'ı alamam. Gerçi alırız ya. Niye alamayacağız? Oy şimdi. Güzel bir plana ihtiyacımız var.
Arkana bakma.
Abi boşuna flame yapıyorlar.
Geleceği biz belirleriz.
Abi boşuna konuşmanın bir anlamı yok yani. Konuşacak bir konu yok.
Gel de yakala.
Yani giden gitmiş artık, bu saatten sonra neyi konuşuyorsunuz oğlum? Oynayın işte.
İlerleme bir şehrin tekelinde değil.
Abi ben nasıl bir build yapsam şimdi onu düşünüyorum. Zhonya'ya da ihtiyacım var. Bait atıyor ya. Hepsi oralarda yani. Olay şunda bitiyor. Şunu kesersek bence çok rahat TF alırız ya.
Kaçmak için son şansın. Beni hafife alırsan yenilgin ağır olur.
Vallahi ben bir yetişebilirim de. Bakalım. Bir dakika, bir geriliyor orada. Ha şeye atladı. Tuğçe sakin ol Tuğçe. Tuğçe sinirlenme Tuğçe.
Her saniyenin önemi var.
Ya Lulu'yu direkt kesiyorlar ya. Oğlum o nasıl bir damage ya? Sen şaka mı yapıyorsun?
Kimseye borcum yok.
Ha bu Lulu.
Bir iki şeye bakıp geliyorum. Saniyeleri sayacaklar.
Ya ne sur vereceksin ya? Twitch'i kestik mi oyunu kazanacağız da. Nasıl keseceğiz? Olaya. Ha ben bir cooldown çekeyim. Ha ben direkt şapkaya gideyim o zaman ya.
Denemekten vazgeçme.
Fareyi öldürmek için. Zhonya kasmam lazım normalde ama. Abi orada gene Lulu'muz çok önde yakalandı ya.
Zaman
O da var. Lulu'suz TF yaptık oğlum.
Tek derdim yarının belirsizliği olsun.
Baron almıyorlardır ya. Ama almayacaklar anlamına gelmiyor tabii ki. Abi ne yapacağız? Barona mı giriyoruz? Barona giremeyiz ya.
Aynı hatayı iki kere yapmam. Gel bir şey deneyeceğim. Şu anda biz böyle sever. Hadi. Bu hareketler bayda.
A, F, mid.
Yaptıklarımın hesabını verebilirim.
Balık. Ya oğlum sen nasıl bir kanser bir çocuksun ya. Ya gene Lulu. Abi Lulu ölme artık. Allah için ölme.
Çok güzelsin. Ne oldu? 2'ye 2 mi değiştik? Abi öyle de yani.
Soğuktan nefret ediyorum.
Ne yapacağız ya? Ne kadar cancer bir maç. Vur çocuğum. Vur annem. Vur yavrum. Ya oğlum Allah için git ya.
Yaparım da.
Allah'ın sapık faresi. Kokunu da fareni de şimdi seni de git lan mahalleden. 69 tane atak speed çıkmış zaten. Abi ben bir Zhonya kasayım ya. Bilemedim.
Sabır mı? O da ne?
Kasmayacağım ya. Rabadon kasacağım. Abi o şeye yakalanmanın...
Peki sen?
La oğlum ben girdim mi zaten çıkabilirim yani. Benim için sıkıntı yok da. Ben hani birini tek yakalarım umuduyla takılıyorum şu an. Birini bir tek yakalarsam. Aa atladı. Abi ama yani. Ben şimdi ne yapayım yani? Bu sefer... Abi şuna bak ya. 800 ne ya? Sen nasıl bir kanser campsin ya? Oğlum sadece boş yapıyorsunuz. Lütfen yazı yazmayın. Oyunu oynayın. Bakın siz yazarken adamlar baron aldı. O fare benim neyinden
Tahmin ettiğim gibi en kötüsü oldu.
bu kadar feed çıkmadı. Artık anlayın bunu.
Düşündüm de yapabileceklerim.
Yani arkadaşlar hani millete bok atacağınıza, hani bu adam ne? ADC. Bizim adam ne? ADC. Hangisi ADC acaba? Şimdi mid farkından mı yeniliyoruz? Solo farkından mı? Jungle mı? ADC.
Gel bir şey demeyeceğim. Şimdi.
Bunun bokunu sağa sola atmanın anlamı yok. Görünen köy kılavuz da istememesi gerekiyor. Yani sadece konuşarak da bu oyun oynanmadığına göre.
Şimdi. Gözünü açık.
Ben mi fitle dedim kardeşim? Ben mi öl dedim yani? Ne yapayım?
Dikkat et.
Bak.
Arkana bakma.
Ne yapıyorsun sen orada? Daha 3. iteme gidemedi adam. Babucu yok daha, fakir. Fare hazır toptayken var mıydı pushlayayım biraz.
Geleceğe dönme zamanı.
<clears throat> Gene geliyor. Fare yine arkalar bizi ya. <clears throat> Lan fare şöyle biraz hafif önde bir yakalansa her yeri açarız da. Aha. Nasıl yapsak? Ya oğlum dur sen de ya.
Sabır mı? O da ne?
Oğlum o beni duvara bir vursaydı sağ çıkamazdım oradan. İçlik mi yapsam direkt acaba? Aha atladı. Fare nerede? Bana fareyi göster. Surrender. Dönmez. Dönmez oğlum, imkanı yok. İhtimal yok yani. Yapacak bir şey yok. Pıtırçık diye yendiler yani. Pıtırçık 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 diye yenildik. Abi çok beleş verdik ya. Yine hüsran. Tebrikler diyelim bari. Valla yapabileceğim pek bir şey yok. Darius biraz oynadı. Olaf da fena değildi ama Twitch hepimizi yok etti. Yapabileceğimiz bir şey yok. Adam tek başına 41k hasar attı. Ne yapak yani? Yapacak bir şey yok. Yenildik abi. Neyse. Benim kabiliyet böyle. Ama diyeceğim pek bir şey yok. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir diyeceğim. Yenildik. Yapacak bir şey yok. Bazen yenilirsin. Bazen iğneler deler. Bunlar bilinen şeyler. Sonra yenildiğim maçları atmıyorsun tarzı yorumlar aldığım için. Abi şimdi hani bu maçı atmasam ayrı dert, atsan ayrı dert. Şimdi ben bu maçı atsam ne yapacağız yani? Ne izleyeceğiz?
Yani mantıken. Ama fena maç değildi. Adamlar yendi. Çeviremedik. Twitch çok fitti. Yanındaki Nami çok iyi korudu. Oyun bitti, bu kadar easy yani. Kolay. Ben lane'i kazandım. Solo kazandı. Ormanımız kazandı. Ama Hyper Carry bir fare bu kadar feed olunca yanına yaklaşamadan ölüyorsun yani. Sonuçta ben tank değilim. Darius tank değil. Üçlü su falan var. <clears throat> Olaf bile biraz tank olsa bile o bile yaklaşamıyor. Böyle olunca da etti etti, yenildik. Bu kadar. Neyse, benim diyeceklerim bu kadar. Umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. See you later. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.